Bitcoin yetmiş iki bin doları kırabilecek mi? Ethereum E T F onayları gerçekleşirse Ethereum fiyatı nereye kadar yükselebilir? Altcoin ve Bitcoin rallisi artık başladı mı? Arkadaşlar herkese selamlar. Golden Trade YouTube kanalındasınız. Bugün sizlere bazı kritik analizler getirdim. Hem Bitcoin tarafında biliyorsunuz bazı beklentiler var fiyat yükselişiyle ilgili, hem de Ethereum E T F'inin onaylanıp onaylanmama durumuna göre de fiyatla ilgili yine beklentiler oluşmuş durumda. Tabii biz de bu noktada bazı pozisyonlar almaya çalışıyoruz ve mümkün mertebe yatırımlarımızı yönlendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar bu noktada başarılı olmaya çalışırken sizlere de tabii destek olmaya gayret gösteriyoruz. Bu akşam saat dokuzda Fed'in toplantı tutanakları yayınlanacak. Tutanakların içerisinde yer alan başlıklar da bizler için önemli olacak. Detaylarına kadar hepsini okuyup yine bununla ilgili önemli bilgilendirmelerde bulunacağım. Gece saat yirmi üçte canlı yayında olacağım. Sizler de canlı yayına katılmak için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza. Sizlerden ricam videoyu mümkün mertebe sonuna kadar izlemeniz. Çünkü yarım ya da eksik bir analiz bilgisiyle yatırımlarınıza yanlış bir müdahalede bulunabilirsiniz. Ekranda Bitcoin üzerinde oluşmuş bir dört saatlik düşen trendi görüyorsunuz. Mevcutta Mayıs ayının başından beri sizlere paylaştığımız detaylar dahilinde Bitcoin'in yetmiş bir bin dolara kadar ulaşmasını bekliyorduk. Bu noktada beklentilerimizi karşılayan ilk hareket altmış bin doları civarından alınan destek de geldi. Devamında yaptığımız analizlerle de mümkün mertebe fiyatın yetmiş bir bin dolar civarlarına kadar yükselebileceğini sizlere aktardık. Buraya kadar analizlerimizde herhangi bir yanılgı olmadı. Fakat bundan sonraki adımla ilgili detayları paylaşacağım sizlerle. Acaba Bitcoin buradan yükselişe devam edebilir mi, yoksa yetmiş dört bin yetmiş üç bin dolarları ziyaret edemeden düşüş mü gelecek? Trend üstündeki yapıya odaklandığımız zaman ben açıkçası bu trendin kırılmayacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle bir görüntümüz var. Ekranda Bitcoin'in halving döngülerini göreceksiniz. Birazdan sizlere aktaracağım bilgiler Bitcoin'in halving döngülerinde yatan gizli şifreler. Burada analizler üzerinde dikkatli bir şekilde yorumlama yapabilirsek eğer yatırımlarımızı da düzgün yönlendirebiliriz ve bu noktada Bitcoin rallisine tam hazırlıklı şekilde dahil olabiliriz. O yüzden iyi dinleyin. İlk etapta Bitcoin'in halving öncesinde yüzde otuz, ardından halving ve halvingden sonra da yüzde otuzluk düşüş yaptığı iki bin on altı yılındaki halving döngüsünü görüyoruz. Burada son düşüşten sonra fiyat kendini toparlıyor. Bu toparlamanın belli bir bölümünden sonra sert bir yükseliş geliyor. Bu sert yükselişten sonra ise yatay bezdirici bir sürece dahil oluyoruz. Ortalama bir buçuk aylık. Ardından fiyat yükselişi geçiyor ve Bitcoin'de bildiğimiz rally dönemine dahil oluyoruz. Şimdi buraya kadar bir sorun sıkıntı yok. Ekranda gördüğümüz mantığı anladık. iki bin on altı yılı buraya kadardı. Gelin bir de iki bin yirmi yılında neler görmüşüz ona bakalım. Yine iki bin yirmi yılında halvingin öncesinde yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüş, devamında fiyatın kendini toparlaması, ardından yüzde on üç yüzde on dört civarı bir düşüş daha görüyoruz ve devamında fiyat yeniden kendini toparlıyor. Belli bir yerden sonra sert bir yükseliş daha yapıyor. Bu sert yükselişten sonra yine yatay bir sürece dahil oluyor. Düşüşlü, yükselişli, yataylı, böyle caydırıcı, bezdirici, yatırımcıyı bunaltacak bir harekete dahil oluyor. Yaklaşık olarak iki aylık bir yatay süreçten sonra ise beklediğimiz rally hareketi geliyor ve Bitcoin buradan yukarı doğru yükselmeye başlıyor. Mevcutta bulunduğumuz süreç de aslında çok farklı değil. Halving'den önce yaklaşık yüzde on sekizlik bir düşüş görüyoruz. Tamam. Ardından fiyat kendini yavaşça toparlıyor. Bu da tamam, benzerlik. Ardından halving gerçekleşiyor ve halvingin gerçekleştiği günden sonra yaklaşık yüzde yirmi üçlük bir düşüş daha görüyoruz. Burası da tamam. Bunların hepsi normal benzerlik diyelim.
Devamında fiyatın yatay yatay hareket ettiği ve kendini yavaş yavaş topladığı altmış altı bin dolarlara kadar iki kez pik yükseliş yaptığı bir süreç görüyoruz. Burası da tamam. Ve ardından fiyatlar sert yükselişe geçiyor. Yani Bitcoin burada yetmiş bir bin dolara kadar yükseliş yapıyor. Atak yapılabilecek kritik nokta yukarıda yetmiş üç bin beş yüz dolar. Yani yetmiş üç bin beş yüz dolara kadar belki de bir fiyat hareketi görebiliriz şu andaki döngüye göre konuşursak. Buraya kadar benzerlikler devreye girdiyse bundan sonra da benzerlikleri konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bundan sonraki süreçte büyük ihtimalle biz Bitcoin'in yatay ilerlediği, Ağustos ayına kadar caydırıcı olarak adlandıracağımız düşüş, yan yan, kırmızı mum, işte yeşil mum ama hacimsiz bir sürece dahil olabiliriz. Bu dahil olduğumuz süreç gerçekten bizleri zorlayacak, yatırımlarımızdan vazgeçme durumuna geleceğiz. Bu noktada kararlarımızda mümkün mertebe sadık oluyor olmamız lazım. Çünkü istemediğimiz herhangi bir yanlış adım atarsak rallide bundan çok pişman olabiliriz diye düşünüyorum. Genel itibariyle bu vakitten sonra şuradaki görüntüleri de gördükten sonra açıkçası Bitcoin üzerindeki beklentim fiyatın yetmiş iki bin dolar civarının üzerine çıkmadan yeniden aşağı doğru gerileyeceği. Burada altmış bin altmış bir bin dolar olabilir. Bu fiyatlara belki de daha aşağısı olmayacak ama altmış dört bin altmış beş bin dolar civarlarına kadar. Bununla ilgili herhangi bir seviye vermeyeceğim. Bir yatay sürece dahil olacağız. Ağustos ayına kadar dediğim gibi bu süreç işleyecektir ilmek ilmek. Ağustos ayından sonra istediğimiz rallinin geleceğini düşünüyorum. Tabii bunu destekleyen bazı ek göstergelerim de var. Ekranda Bitcoin üzerindeki mevcut likidasyon haritasını görüyorsunuz ve anlık genel görüntüye bakacak olursak üç günlük fiyat hareketinin genelinde en çok likidasyonun yaklaşık olarak yüz seksen milyon dolarla yetmiş iki bin yüz dolar civarlarında bulunduğunu görüyoruz. Yani burada fiyatın bir kere daha yetmiş iki bin dolarlara uğraması mümkün gibi görünüyor. Keza benim beklentim de böyle olacak. Buralara kadar ziyaret geldikten sonra ben açıkçası fiyatın daha da yukarıya gidebileceğini düşünmüyorum. Ethereum E T F onaylansa bile mi? Evet, onaylansa bile. Çünkü onunla ilgili bir detay paylaşacağım. Bilmeyenler için tekrardan hatırlatalım. Mevcut Ethereum E T F dosyalarında, verilen dosyalar içerisinde Ethereum staking'ine yer verilmedi. Yani Ethereum staking'i yapılamayacak. Bu ne demek oluyor diyorsanız en basit tabirle şöyle söyleyeyim. Ethereum staking'i olmadığı için Ethereum Spot E T F'i beklenene kadar rağbet görmeyebilir. Genel itibariyle beklenti bu yönde. Ben de açıkçası aynı noktadayım. Yani Bitcoin Spot E T F'i güzel karşılandı. Evet, doğrudur. Fakat Ethereum Spot E T F'i bu noktada güzel karşılanmayabilir. Güzel karşılansa bile kalıcı bir güzellik olmayabilir Ethereum üzerinde. Bu beklentiyi çok net bir şekilde ifade etmemiz lazım. Çünkü piyasadaki çok büyük isimler de bu noktada aynı beklentiye dahil olmuş durumda. dört saatlik genel grafiğe baktığımız zaman Bitcoin üzerinde mevcut fonlama oranındaki yavaş yavaş azalımları görüyoruz. Bu da fiyatın son bir kez yukarıya gitmesi için iyi bir sebep olacaktır. Fakat bir yerden sonra fonlama verilerinin artışını da görmeliyiz. Yani söylediklerimi destekleyebilmemiz için Aynı zamanda verilerin de bizim istediğimiz tarafta ilerliyor olması lazım. O yüzden Bitcoin yetmiş iki bin dolara ulaştığında fonlama verilerini takip ediyor olacağım. Ve bu noktada Bitcoin yetmiş iki bin dolara geldiğinde fonlama verileri halen aşağı doğru düşmeye, hatta negatife dönmeye başlıyorsa tabii ki fiyatın yükselişinin devam edebileceği ile ilgili kısa detayları, bilgilendirmeleri Telegram kanalımızdan ve mümkün mertebe YouTube canlı yayınlarımızdan sizlere aktarıyor olacağım. Şu anda bu videoda dahil olduğum, anlattığım bütün bilgiler şu ana kadar gerçekleşmiş hareketler için bir yorumdur. Bundan sonraki süreç için açıkçası yeni gelecek verileri de onaylıyor ve bununla ilgili yeni analizler aktarıyor olmamız gerekir. Şimdi buraya kadar detaylı bir şekilde aktardığımı düşünüyorum. Ethereum üzerinde bazı konuşmalar yapacağım. Çünkü Ethereum'da Spot E T F onaylanırsa fiyat nasıl hareket edebilir? Ethereum'da nasıl hareketler görürüz? Fiyat yükselişi görebilecek miyiz? Nereye kadar yükselişler göreceğiz? Şimdi dikkat ederseniz Ethereum üzerinde iki temaslı, üçüncü temasında doğrudan kırılmış bir trend yapısı görüyoruz. Bunun dışında aşağıda önemli iki tane destek noktası hemen karşımıza çıkıyor. Yine bunların dışında eğer istersek bu yapıyı bir bayrak formasyonu olarak da kabul edebiliyoruz. Fakat bunların tamamının dışında Ethereum fiyatının olması gerekenden çok daha hızlı yükseldiğini bilmemiz lazım. Fiyat bu noktada açıkçası şu anda çok net bir şekilde üç bin altı yüz dolar civarlarını kendine destek edindi. Çünkü burası mevcutta kırılan trendin aynı zamanda bir direnç bölgesiydi. Şu anda burası bir destek pozisyonu. Yani üç bin altı yüz doların altında Ethereum fiyatı görmediğimiz müddetçe, dört saatlik günlük kapanışlar görmediğimiz müddetçe Ethereum düşecek demenin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Açıkçası Bitcoin'in Spot E T F onaylandığında bazı fiyat hareketleri gördük. Bu fiyat hareketleri nasıl gerçekleşmişti? Hemen hızlıca oraya bakalım, tekrardan Ethereum'a gelelim. Bitcoin'in Spot E T F onaylandığında tamam biraz sancılı bir süreç yaşadık. Çünkü işte S E C'in Twitter hesabı eklendi, yanlış haberler çıkarıldı, insanların beklentisi sürekli olarak yeniden yüklenip yeniden negatife çekildi ve burada çok karmaşık bir piyasa yaşadık. Fakat genel itibariyle bir durum oldu. Bitcoin'in Spot E T F onaylandı. Fiyat yukarıda yaklaşık kırk sekiz bin dolara kadar yükseldikten sonra aşağı doğru kendini otuz sekiz bin dolara kadar bıraktı. Çünkü artık beklenti karşılanmış oldu ve beklentiye kadar oluşan alımlarda kar satışıyla piyasayı aşağı doğru çektiler. Burası tamamsa Ethereum'a geçelim. Ethereum E T F'inin onaylanabileceği ile ilgili beklentinin yüzde yirmi beşten yüzde yetmiş beşe çıktığı haberi gelince Ethereum hızlıca yukarıya doğru yükselmeye başladı. Buraya kadar tamamız, bir sorunumuz, sıkıntımız yok. Şimdi Ethereum E T F'i büyük ihtimal yarın onaylanır diye düşünüyorum. Onaylama gerçekleştiğinde Ethereum'da yeni bir atak daha göreceğiz. Bu atağın yukarıda ilk kritik direnç noktası dört bin yüz dolar olacak. Fakat dört bin üç yüz dolara kadar, belki biraz daha yukarıda dört bin dört yüz dolara kadar bir Ethereum yükselişiyle karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Yani yarın akşam Ethereum Spot E T F ile ilgili kararlar verildiğinde yaklaşık olarak yüzde on altı yüzde on yedi civarında bir Ethereum yükselişiyle karşılaşma ihtimalimiz yüksek görünüyor.
Ancak ondan sonraki süreçte Ethereum yükselişinin devam edebileceği ile ilgili hiç olumlu görüşlerim yok. Çünkü mevcutta Bitcoin E T F'inde yaşanan durum aynı şekilde büyük ihtimal Ethereum'da da yaşanacak. Yatırımcı bu noktadan satın aldığı Ethereum'ları yukarıda dört bin doların üzerinde herhangi bir fiyat noktasında satmayı tercih edecek. Devamındaki süreç Bitcoin'den farklı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani bir yatay sürece dahil olacağız biz Bitcoin'in mevcut halving döngülerinde anlattığım bilgiden kaynaklı. Büyük ihtimal Ethereum da burada bir yatay sürece dahil olacaktır. Ethereum için kritik destek yine üç bin altı yüz dolar civarı kadar kalacaktır diye düşünüyorum. Yeniden aşağıda üç bin yüz dolarları hedefleyen bir Ethereum umarım görmeyiz. Umarım üç bin altı yüz doların altına düşmez önümüzdeki iki üç ay boyunca Ethereum ve ondan sonra da fiyatın yükselişini izleriz diyorum. Yine mümkün mertebe bu ekranda anlattıklarımla ilgili, videoda anlattıklarımla ilgili tüm detayları akşam saat yirmi üç sıfır sıfırda canlı yayında aktarıyor olacağım. Bununla ilgili sorularınızı da canlı yayında cevaplıyor olacağım. Sizlerden ricam videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer beğen butonuna basarak kanala destek olabilirsiniz. Akşam canlı yayında görüşürüz.